Sevgili arkadaşlarım, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. An itibariyle videomuzu çekmeye devam ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından burs sonuçlarımız açıklanmıştı. Bizler kart bilgilerimizi beyan etmiştik. Beyan ettiğimiz kartlara ücretimiz yatırılmaktaydı. Fakat şöyle bir mesaj geldi arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz, iki Aralık iki bin yirmi bir saat yirmi iki on üçte gönderilmişti. Birçok arkadaşımıza da bu mesaj gelecektir. Gelmediyse de tereddüt etmeyin. Gün içerisinde mutlaka belirt-, belirttiğiniz telefon numaralarına bu mesaj gelecektir. Mesajın içeriğine baktığımız zaman genç üniversiteli ödemeleriniz Yapı Kredi Bankası'nda yapılacaktır. İlk taksitinizi kimlik kartınızı ibraz ederek alabilirsiniz. Bölgenizde Yapı Kredi Bankası şubesi yoksa Alo yüz elli üçü ya da İstanbul dışındaysanız iki yüz on iki dört yüz elli beş on üç çift sıfır hattını arayarak talebinizi iletebilirsiniz. Şu şekilde sorular gelebilir arkadaşlar. Ben Ziraat Bankası hesabımı vermiştim ya da Halk Bankası hesabımı vermiştim. O hesaba yatırılmayacak mı? Evet arkadaşlar, belirttiğiniz hesaplara yatırılmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi Yapı Kredi Bankası'na yatırılacaktır ve sizler içeriden bursunuzu çekeceksiniz. Bursu çekerken de kimlik kartınızı ibraz etmeniz yeterli olacaktır. Burslarınız hesaplarınıza yatırılmıştır. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecektir. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi anında sizlere bilgi vererek konu hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Süreç içerisinde bilgilendirme amaçlı yorumlar kısmında arkadaşlarınızla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.